madın tek başıma bıraktın herhalde gülüyordum biliyorum ne yaptığını bayağı Senin <laughs> tek başına görmek <gülüyor> istedim 5 <laughs> dakika da olsa. Ama Çabucak şunu o demek istiyorum. Perfect. Ne yapıyorsun? Tüm cast, tüm cast şu tanışam. an live'da. Herkes Ay, burada. Herkes hepsini alabilsek. Öyle bir şey olamıyor mu? Olabiliyor mu? Yani Instagram sesimizi duyuyorsan lütfen biraz kendini geliştir. <laughs> yani what the fuck 2020 oldu. Ki 2020 bitirdi. Başladı evet. Başladı. Bölümü izliyor musun? <gülüyor> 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 ya hemen yapamazsın bunu. Ya. <gülüyor> ee, <gülüyor> sen izliyor musun? Tabii ki izliyorum ya. Kaçıncı bölüm? Peki? Onlardayız. Evet. Onlardayız. On sekiz. Oh, ya, on sekiz olmaz. On altı. On. <laughs> Vay vay 10 ya 17 18 diye düşünüyordum. 16 ya benim de şaşırtma. Bir dakika benim niye? E, bizden kimler var? Biraz görmedim. Elçin burada, Başak ya, burada, çok özledim. E, Çağrı burada, e, Serhat burada. <gülüyor> <Hiç> <gülüyor> Hakan ya. burada. Ee... Hakan mı burada? <laughs> Gördüm. Yes. Hakan gel kamerayı. Özlemedin <laughs> mi? <laughs> Ne yapıyorsun? İyi misin? Görüşemiyoruz hiç. Ne mı? Biz bayağı hani ilk defa bu live'ı yapak. Bununla bunu Evet. Yemek arası, reklam arası. Bu reklam arası. Nasıl? olsun. Yani eğer setlediyse ki şansımıza iki ekibinde seti erken bitti. Mehmet de evet. bu. Evet. böyle bir şey de var. Ha? Yok bir şey. Şey Alican da burada, herkes burada. Ee, şimdi ne, ne konuşacağız? <laughs> Reklam araları kaç dakika oluyor? Beş. Bu beş. Bir on 15 dakika vardır bence bu. Ben şunu merak ediyorum. İzleyenler şu an beğeniyor mu izledikleri şeyi? Yani ilk defa Anıl da burada. Ee, i̇lk defa bunu yapıyoruz ya. Evet. Ee, yani bölümün ne kadar sürpriz olduğundan bahsedin. Bölümde sürpriz Daha, mi? Bir dakika, bir dakika. Ben evet bir şey söylemek istiyorum. Eğer linç takımı hazırsa, Eda şarkı söylüyor. Saçmalama ne linç ya, gayet güzel söyledin. Ben söylemedim. <laughs> sen söyledin. Hayır ama bir şey diyeceğim. Yani Söyle. şeyi bilemem, neyi kullandıklarını tamam. bilemem. Ama biz çekerken sen söyledin. Evet. Ve bayağı güzel de söyledin. Ee, ve bütün kast ve ekip burada zaman. bunu şey yapmak için, olsun. arkasını durmak için. Eee... yani o yüzden şey, yani neden kullanmadılar? Galiba stüdyoya girmek için zamanın mı olmadı? Evet, zaman olmadı. İşte. Olsun, sakin Burada söyle, ben ben bak ukulelemi çalayım, sen de söyle, hadi bakalım. <laughs> ben planlamıştım. Ha? <laughs> Bunu planlamışsındır <laughs> ama <da> tabelinde. uh, <laughs> <laughs> bir dakika. all the love from Egypt. Thank you Egypt. We love you. Pardon. Sıçı duydunuz mu? Pardon. Şimdi. Yayından <laughs> yavaş yavaş ayrılıyorum. <laughs> tamam, sana bir sana bir soru gelsin. Tamam mı? Hazır mısın? Evet, hazırım. Zaten <laughs> çok en çok en çok duyduğum sanırım. Ben çok seviyorum. çok seviyorum. O hep seviyorum ya öyle ayıramıyorum. Ama en çok güldüğüm sahne bir şey yok. Her sahne çok ee, Her? Peki çekerken güldüğün en en yani çek, çekerken güldüğün. Zaten şey kamera, kamera arkasını koymuşlardı. O bizim karşı... karşılıklı. Adım. Evet ya. Evet ben, ben şey, evimin içinde niye bir montla geziyorum? Bundan müziğimi şu an fark ettim. Cidden setten gelir gelmez hiç bir şey yapmadım. Köpeğimle yatıp oynadık. Neden Tamam neyse. eee evet. Okey. eee başka bir soru mu? Evet. Bir şey soracağım. Benim kafam kesik mi şu Benim de kesik senin de. Yani ikimizin de kesik değil mi? Evet. Ne güzel. Tık tık tık. Böyle olmuyormuş ama biliyor musun? Yani evet, böyle. böyle yani böyle bir şekilde Biz oluyor. yemek. Ne? Biz yemek arası yapalım. Yemek Reklamak... arası yapacağız. Ee, sadece maalesef son iki haftadır hiç zamanımız olmuyor. Evet, olmuyor. Hep ay. o yüzden olmadı. Evet. Siz <laughs> kafa gidik yazmış Can Kim? Sizin kafa gidik mi? Ulan <laughs> yani çalışmaktan artık bir hal olduk. Yok <laughs> <Kesinlikle>. ee, <laughs> Kafam kesik, kafam kesik. Ee, <gülüyor> <gülüyor> Yok ya böyle çok güzel olmuyor çünkü didişme olmuyor böyle. Didişebilir yani, de bence biz her an her didişme gün içindeki yaptığına sinirden dolup dolup birbirimize didişme olmuyor. Olmadı bu yani. <laughs> Tam kapatalım o zaman hemen kapatalım. Olmuyor. Kapatıyoruz. Sen, sen kapat. Sen kalacaksın. Arkadaşlar Serp'le yayın açacağız. Buradan çıkın oraya gelin dedi Anıl. <laughs> <laughs> Hakan ne dedi? Ha, görmedim çağrı. evet ya. Bence şunu yapalım. Bir tane zoom ayarlayalım. Herkesin olabildiği. Evet. Bir şey hiç kimse kimseyi duymaz ki dinlemeyiz çünkü herkes bir, bir şey der. Um, Hep şimdi, öyle oluyor. Hep de öyle oluyor. Siz bugün ne çektiniz? Neredeydiniz? Mekansal. Biz Eda evdeydik. Bugün. Eda ev, Ben de Serkan evdeydim. Belli ki bir sonraki bölüm arkadaşlar görüyorsunuz ki Eda ile Serkan <laughs> ayrı evlerde. Um, şey um, sana bir şey soracaktım. Çok tuşuma hoşuma gitmişti bu soru. Bir dakika sonra... önce bana bunu özelden yazman lazımdı. Hayır. Ben öyle sevmiyorum. Direkt soracaksın yine. Özelsiz gireceğiz de tamam fuck it. Um, cık cık cık. Söyle. Sor. Heh tamam al. Uuu, uuu, güzel bir <laughs> soru. Dan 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 Bu soruyu ben yani reddedim mi <laughs> Geçemiyor muyum? Ah, kontrol Çok cool. Ne? Evet, çok cool şarkı, ama. Bolatlı ben... olmak fazla... Serkan Bolat'la olmak ister miydin gerçek hayatta? Gerçekten cool yani ne yapalım? <gülüyor> <gülüyor> Sen oynadığın için değil Serkan Bolat karakteri güzel. Yani Hayır. o oynama bak o şöyle diyeyim sana oynaması çok benim şarjım galiba. Bir şey söyleyeceğim benim. Aslında reklam bitmedi mi? Bir şey diyeceğim. Serkan Bolat'ı oynamak gerçekten zevkli. çünkü takıntılı fakat up bir herif. Aa, ama Serkan Bolat'la bir ömür geçer mi bilmiyorum. Sana şunu sorayım peki. Sen ne? Şu ne? Kerim... Bu bir nasıl bir tarafa döndü ya? Bu böyle bir şey değil, bu konsept. Bir şey soracağım sana. Şimdi sen Biz yayla böyle bir bir dakika, bir dakika. Kerem'i tanıdın. Evet. Serkan Bolat'la da zamanın çoğunu geçiriyorsun. Evet. Sen <laughs> bence herkes böyle heyecanla ne soracak? Ben, ben de sormayacağım, sormayacağım, sormayacağım. soracağım. Ee, sence Kerem ve Serkan Bolat ne kadar benzerler? Yani onlar çok benziyorlar, bir hiç benzemiyorlar. Ha. Şimdi hastalık hastası oluşundan başlasam bu <laughs> Bir oldu. 10. Ha? Onda üç falan. Okay, cool, cool. Okay. Eda ile Eda ile Hande, sen söyle şimdi, hadi bakalım. Eda ile tam bir dakika, bunu bir çıkaralım da. Eda ile Eda ile Hande ne kadar benzer? Mi? Evet. Bence Eda ile Hande 10 üzerinden kaç 7 6.5 7. Oo 7 mi? 6 6.5 7 yani 6.8. Gerçekten mi ya? İyi. Hayır be. mesela. Hı. Hangi seferli? Eee gelecek mi? Gel. Gelmeyeceğim mi? Küçük adam. Gel Hektor. Hektor burada. Sen Hektor alacaksan niye bile bana bakıyor oradan? Gel buraya. Ya gelmiyor. Oynamak istiyor. Eee um, şey... E, reklamlar devam ediyor mu? Ediyor biraz daha, çok az kaldı. Gel Bak, bakalım. devam edelim. Aa, başka ne konuşmak istiyorsun? Ee, şey, son bir dakikamızmış galiba. Son bir dakikamız. Son ha, bir dakikamız. Köpekler <laughs> mi çıkıyor o zaman? Bir saniye bekle. Gel, gel. Hayır, <laughs> dur. Ah. Evet, yalnız kaldık şu an. Yes. Merhabalar. Yes. Bu adam müthiş bir adam ya yani. Love this guy. Um şimdi. okey, Köpeklerimiz de artık dahil oldu bu live'lara. Evet. Um, Son bir dakika ve bölümün kalanı o kadar eğlenceli ki. Öyle evet. mi? Bu spoiler'ı vermek zorundaydım. Aşırı eğlenceli. Sen çektiklerimizi nasıl hatırlıyorsun anlamıyorum ben, ben gerçekten çektiklerimizi hiçbir. bilmiyordum. Kaç aydır beni tanımadın mı ben? Hiçbir sahneyi unuttum. Şey Elçin bu arada yani şey Elçin'in yani eğer tabi merak edenler var gayet iyi geçen gün e, konuştuk. E, Elçin e, hala da. yayında mısın bilmiyoruz ha. ama gerçekten büyük geçmiş olsun. Yani e, ama negatif çıkmış. O yüzden bir an önce seni sette istiyoruz, özledik, bekliyoruz. Çok özledik gerçekten. Ee, başka demek istediğin bir şey var mı Handemi? Bölümü izle Kerem. <laughs> bölümü izle. <gülüyor> <gülüyor> Kalanı çok eğlenceli gerçekten inan bana. Okey. O evet, zaman biz... öpüyoruz sizi. Umarım izliyorsunuz, umarım beğeniyorsunuz. Gerçekten... Evet. E, Çalışıyoruz, e, muazzam bir ekiple birlikte e, biraz riske giriyoruz e, bu pandemi döneminde ama inşallah değer. Öpüyoruz hepinizi. Hande öpüyorum seni mi? çok. Yarın ben de. yarın Böyle birlikte olmadı. yarın birlikte miyiz? Sözümüzü unutmayacağız. Yarın beraber miyiz? Evet. Okey. Bu arada verdiğimiz tüm sözleri hepsini hatırlıyoruz yani merak etmeyin. O Hayır. taraflar her bir bok gelecek. Hayır sen hatırla.